Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür sizleri sormalı.
Bu korona yükseliyor. Biz rahatsız oluyoruz.
Aynen vallahi biz de sıkıntı.
Bunu hep birlikte tekrar durdurmalıyız.
İnşallah.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Onur ettiniz.
İyi miyiz?
Teşekkür ederim. Siz sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi valla, bu korona yükseliyor, canımız sıkılıyor. Normalleşme sürecinde bu maske zorunluluğu da diğer o işte mesafe, hijyen kurallarının kalktığını aslında bu mesela maske zorunluluğu devam ediyor.
Evet, maalesef.
Ya bir de aşı olacağız ya. Siz de zaten olmuştunuz demem gerek.
Vallahi ben üçüncü aşımı oldum Sayın Valim.
Maske zorunluluğu devam ediyor.
Biz hep uyduk.
Evet.
Maskesiz almıyoruz içeriye.
Bir de aşı olacağız.
Olmayana da veriyoruz.
Aşı olduk.
Olduk tabii.
Tedbirler tamamen kaldırılmış gibi algıladı insanlarımız.
Aslında biraz daha şey yapmaları lazım abi.
Evet, evet. Yani onu mutlaka sağlamalıyız. Bir de aşı olmalıyız. Aşı olduk.
Yine de aşı olduk aşımızı.
Korona yükseliyor yine, bunu durdurmalıyız.
Dikkat ediyoruz Sayın Valim.
Dikkat edelim. Aşılar olduk mu?
Ben oldum.
Fabrika personelinin hepsine yaptırdık biz.
İyi yapmışsınız. Peki. Hayırlı işler diliyorum.
Allah razı olsun. Çok çok sağ olun.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
İyi. Uğraşıyoruz.
Allah'ın iyiliği.
Vallahi bu korona yükseliyor.
Evet.
Bunu durdurmalıyız.
İnşallah.
İnsanlarımız buna şey algıladı. Maske zorunlu falan kalkmış gibi algıladı ama devam ediyor sonuçta.
Yok, biz takıyoruz efendim.
Hoş bulduk. Sağ olun. Arkadaşlar kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Vallahi biz koronayla uğraşmaya devam ediyoruz. Tedbirleri elden bırakmayalım. Maskelerimizi takalım. Bir de aşımızı olalım. Maskelerimizi takıyor muyuz? Peki aşı olduk mu?
Evet, ikinci doz.
Aşımız olduk mu?
Evet, oldu.
İyi.
Aşılar oldu Sayın.
Olmayanları da yaptırdık.
Elimizden geldiği kadar sıkı davranıyoruz.
Bir de aşımız olacak. Şükür. Oldu mu?
Çok şükür, çok şükür.
Teşekkür ederim.
Osmaniye için bulunmaz bir nimetsiniz. 51 yaşındayım. Ben sizin gibi bir vali daha görmedim efendim. Evet, sağ olun.
Allah razı olsun.
Memlekete sahip çıkıyorsunuz.
Bizim için en güzel insanlarımızın o kalbinde, gönlünde yer etmek. Bizim için en büyük rütbe o.
Evet. Daha yerlere layıksınız efendim.
İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Teşekkürler Sayın Valim.
Aşımız olduk mu?
Olduk efendim.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere inşallah. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aşılar olduk mu?
Evet, oldu.
İyi yapmışsın.
Mart ayında mıydı görüştük, yine geldiniz ziyaret ettiniz.
Doğrudur.
İnşallah yine şey yapacağız yani, atlatacağız. Ya.
Atlatacağız Allah'ın izniyle. Atlatacağız.
Dikkat ediyoruz, şey yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hayırlı işler diliyorum.
Sizler hiç kaygı etmeyin.
Allah razı olsun.
Vatandaş olarak şey yapıyoruz.
Sağ olun.
Evet.
Çok teşekkürler.
Sayın Valim. Nasılsınız?
Selamun aleyküm. İyi hamdolsun.
İyisiniz inşallah.
Siz nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür valim.
Aşımız oldu mu?
Olduk valim.
Çok güzel. Tedbirlere de dikkat ediyoruz.
Aynen aynen.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. Devletimizden de Allah razı olsun.
Sağ olun. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun valim.
Sağ olun. Koronavirüs denetimlerimizi bugün de sürdürüyoruz.
Maalesef ilimizde de yükseliş var. Bunu durdurabilmemiz için mutlaka tedbirlere uymaya devam etmeliyiz. Ayrıca da aşılarımızı mutlaka en kısa zamanda olmalıyız. Koronavirüsten kurtulmanın çaresinin uzmanlarımızın önerdiği, bugün varılan sonuç olarak tedbirlere sıkı bir şekilde uymak ve aşılarımız olmak olduğunun artık farkındayız, biliyoruz. Elimizdeki verilere göre de Osmaniye'mizde koronavirüse yakalananların %80'i aşı olmayan vatandaşlarımız, %20'si de tek doz aşı olan vatandaşlarımız. Dolayısıyla sonuç olarak aşı olmak bu virüsten koruyor. Dolayısıyla bir an önce aşılarımız olmadıysak olmayan vatandaşlarımızın aşılarını olmasının hem kendi sağlıkları açısından hem toplum sağlığı açısından çok önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum.